Evet, 7. nükte, ikinci netice. Hırs, iktisatsızlığın, israfın 3 neticesi var dedi. Birinciyi okuduk. Bu ikinci neticesi. Hırsın ikinci neticesi haybet ve hasarettir. Yani hüsrana uğramaktır. Maksudunu kaçırmak ve istiskale maruz kalıp teshilat ve muavenetten mahrum kalmak, hatta el harisu haibun hasirun. Yani hırs, hasaret ve muvaffakiyetsizliğin sebebidir olan darb-ı mesele masadak olur. Evet. Yani hırslı adam işlerinde kolaylık olmaz, bir yerden destek görmez, istiskale maruz kalır, aşağılanmaya maruz kalır. O işin sonu haybet ve hüsran olur. Hırs ve kanaatin tesiratı zihayat aleminde gayet geniş bir düsturla cereyan ediyor. Burası çok güzel. Bunu hatta ben tezde de yazmıştım. Ez cümle, ez cümle bu cümleden olarak demek. Ez Farsça hocam bilir, dendan demek. Ez cümle bu cümleden örneğin. Ez cümle, rızka muhtaç ağaçların fıtri kanaatleri onların rızkını onlara koşturduğu gibi hayvanatın hırsla meşakkat ve noksaniyet içinde rızka koşmaları hırsın büyük zararını ve kanaatin azim menfaatini gösterir. Şimdi ağacın hiçbir kudreti yok, yerinden bile kıpırdayamıyor. Allah onun rızkını getirip ayağına kadar getiriyor. Öteki hayvan iktidarı ne diyor? Rızk iktidarla, kudretle doğru orantılıdır. Mesela belgesel ben de çok izlemekten haz alıyorum. Belgeselde bakıyorsun abi, en aciz hayvan en rahat yiyor, en semiz. Aslan gibi mesela aslanların avlarında başarılı çita örneğin. Mesela çitaların avlarında başarılı olma oranı bakabiliriz, Google'ımız var. Oldukça düşük. Hani son gaz kovalıyor mesela ceylanı. Her işte 4-5 teşebbüsten ancak bir tanesinde muvaffak olabiliyor. Yani hayvanın iktidarı arttıkça rızık ona zorlaştırılıyor. Siz bu çitaların Success Rate of Cheetahs diye search yapmanız lazım Google'a. Success Rate of Cheetahs. Hem zayıf 50% miymiş?
50%. Öyle
Aslanlarınkine bakalım bir de.
Success.
Success rate of lions diye bakacağız. Hem zayıf umum yavruların lisan-ı halleriyle kanaatleri süt gibi latif bir gıdanın ummadığı bir yerden, arabada geçmişti, ummadığı bir yerden, min haysu la yahtesib, ummadığı bir yerden onlara akması ve canavarların hırsla noksan ve mülevves, pis, kokuşmuş rızıklarına saldırması davamızı parlak bir surette ispat ediyor. Ne kadarmış aslan?
17 ila 19.
Percent. Heh, işte kastettiğim bu. Aslanlar avlarında başarılı olma oranı 17-19, %17-19 arası. Bak değil mi? Ormanlar kralı aslan. İktidara arttıkça rızık ona zorlaştırılıyor. Hem semiz balıkların vaziyeti kanaatkâranesi, mükemmel rızıklarına medar olması ve tilki ve maymun gibi zeki hayvanların hırsla rızıkları peşinde dolaşmakla beraber kafi derecede bulmamalarından cılız ve zayıf kalmaları yine hırs ne derece sebebi meşakkat ve kanaat ne derece medar rahat olduğunu gösterir. Hayvanlar aleminde böyle. Balık yani diş yok, pençesi yok. Patır patır yiyor yani, kocaman değil mi? Sazan balığı böyle bu kadar. Avcı balıklar mesela daha küçük oluyor. Değil mi? Piranalar küçük küçük, halbuki en tehlikelisi.
Karıncalar her yerde, her yerde buluyorlar yiyecek yani.
Evet. Yani aslında kainat kitabı gür sadasıyla Cenab-ı Allah anlatıyor.
Burada burada bir şey var ya.
Hem buyurun hocam.
Acaba hırsı nasıl tanımlıyor ki haybet ve hasarettir diyor. Çünkü yani ambition hırs sayılır mı bilmiyorum da yani Batı dünyasındaki başarı da aslında tam tersine hırslı olan insan başarılı oluyor yani. Yanlışsam düzelt. Yani burada zaman değişmiş, asır başkalaşmış olabilir mi? Çünkü yani nihayetinde benefite ta, şey yapan bana yeter haftada 50 pound diyen adam değil de no not enough not enough milyoner olmak istiyorum, vergi de kaçırmak istiyorum, şöyle de yapmak istiyorum, böyle de yapmak istiyorum diyen adam şişiyor yani. Mesela şimdi neydi o
Abi bence orada hırsla disiplini karıştırıyoruz ya.
jöleli jöleninki hırs mesela adam balina gibi oldu yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi belki burada başarıyı yanlış şey yapıyoruz.
Ama haram yemekteki hırs.
Ona bir şey demiyorum.
Ya burada
Anladın mı? Sebebi hasarettir. Ne oldu sonunda? Bu kadar kazandın kazandın. Hesabın kitabın arttı filan. Eğer böyle bakıyorsa evet hırs sebebi hasarettir. Ona bir şey demiyorum.
Hocam bir de şimdi bak bu ismi adil meselesi anlatılırken bu Batı medeniyetlerinin muvaffak olmasının bir hikmeti şu. Bunlar tabii bütün inandıkları ve bütün görecekleri dünya olduğu için ve sırf burası için çalıştıkları için Cenab-ı Hak ismi adlin küçük bir cilvesi olarak onları burada muvaffak ediyor.
Sonra
Ya da çalışıyorlar, <laughs> beceriyorlar.
İnnel insane illa ma sa'a sırrına göre diyor.
Yani
Bu da var yani. Yani başarı sahaya göre yani.
işte sahi de hırsla ilintili bir
Ama işte bak yani
Ama
şey değil mi?
say
sahile hırsı karıştırmamak lazım.
tabii tabii.
Say ile hırsı karıştırmıyorum da say ile hırs mı ilintilidir doğrudan, kanaat mı ilintilidir mesela?
Bence değil mi? Ya buradaki bence burada yani sağ ile hırsı ayırmamız lazım yani.
Tabii tabii. Tabii greed hocam mesela bak bizim burada da
Tamam ayırdım ben de. Ben de ayırdım. Say ile ilişki bakımından eğer çalışma yani başarının yani şeyi yani kazanmanın ölçüsü say çalışma, o çalışmayı pozitif etkileyen şey hırs mıdır yoksa kanaat midir?
Evet.
Yani insan hırslıysa mı daha çok çalışır, kanaatkarsa mı daha çok çalışır patron?
abi
Mesela personel açısından daha çok çalışır.
Hırslıysa daha çok.
O zaman burada ya hırsı tanımlaması başka ya başarı kriteri başka. Yani sebep asalettir diyor ya. Yani normalde biz biliyoruz ki aslında yani eğri oturup doğru konuşalım. Üstad dedi diye şimdi lafı biz biliyoruz ki hırslı insan başarılı olur.
ama
Yani yardım da görür.
hmm.
Şu da olur, bu da olur. Yani buradaki belki tanım, yapılan tanım yani başarı kriteri başka olabilir.
Bizim
Ahiret açısından olabilir.
Abi bak yani şimdi bak hırs ve greed aynı şeyler değil.
anladığımız hırs belki başka olabilir burada.
Bak sizin dediğiniz greed. Sizin kastettiğiniz hırslı başarılı dediniz ya, hard work diyorlar ona. Hard working, motivated. Yani bu adjective'lere, sıfatlara iyi bakmamız lazım. Bence buradaki hırstan kasıt İngilizce'deki greed. O 7 seven sins'in birisi de o. Yani hard working olabilirsin ama greedy'likle hard working olmak farklı şeyler. Devam edelim. Hem Yahudi milleti hırs ile, riba ile, faiz demek riba, hile dolabı ile rızıklarını zilletli ve sefaletli, gayrimeşru ve ancak yaşayacak kadar rızıklarını bulması ve sahranişlerin, yani sahrada oturanlar demek, yani bedevilerin kanaatkârane vaziyetleri izzetle yaşaması ve kafi rızkı bulması yine mezkür zikredilen davamızı kat'i ispat eder.
Bence de tam tersi şimdi tekrar.
Ama şöyle bir olay var. Buradaki rızk, rızkı helaldan kast yani.
Zaman değil.
Yani rızkı çok parası olabilir ama helaldan kazanılmamış rızk olunca o bunun kategorisine girmiyor yani. Çünkü başka yerde 23.
Bence burada da bak.
sözde mi diyor ya işte bu haşiyesinde diyor ki işte rızkı helal diyor şeyle makusen mütenasiptir diyor. Orayı hatırlıyor musunuz? Rızkı helal diyor.
Şey iktidarla.
Burada diyor abi.
İktidarla diyor makusen mütenasiptir diyor. Buradaki de rızkı helal yani.
Hmm.
Helal rızk. Yoksa filolar filolar toplayan <laughs> insanlar da var yani. Onları nereden yapacağız yani?
Evet.
Yani bu Yahudi milletiyle ilgili şey örnek yanlış.
Yani hırs ile, riba ile, hile dolabıyla rızıklarını zilletli, sefaletli, gayrimeşru ancak yaşayacak kadar rızıklarını bulması kontekstüel zamanlı o zaman belki öyleydi de şu an öyle değil.
Hmm.
Yani adamlar dünyanın bütün markalarını onlar icat ettiler, kurdular, kullandılar filan.
Ama orada şöyle bir durum.
Tam tersine Bedeviler de bütün petrollerine rağmen sefalet içerisinde adam gitti 100 milyar dolarlık silah aldı yani.
Evet.
Verdi 100 milyar dolarını Amerika'ya silah aldı. Şimdi onu yine Katar'a karşı kullanacak ve yani bu örnek de şey outdated. Ne oldu? Group thinking'e ters mi geldi şimdi?
Ben kafamda karıştı.
Yo, ben şey konusunda ama şöyle düşünüyorum. Mesela Yahudilerle ilgili verilen örnekte bundan kaç sene önceydi. İsrail'de bir konser yapacaklardı. Mesela İsrail'e çağırmalarına rağmen, üstüne paralar vermelerine rağmen gitmiyor insanlar, Yahudiler. Yani niye? Yani şu, hani görünen büyük bir kısım Yahudiler.
Bir kısım Yahudiler tabii.
Çünkü İsrail'de yaşayanların belki 50 katı dünyada yaşıyor, yani tüm dünyada yaşıyor.
Hı.
Kimse, yani kimse diyebileceğimiz kadar az insan yaşıyor orada, şeyde, İsrail'de. Yani bir de ben şöyle düşünüyorum. Kendim de yakinen görüyorum. Ya bu subjektif bir değerlendirme olabilir. Benim ev sahibim de işte şey, ya en ufak bir şeyleri yok. Çevresinin de kendisinin de. Yani sürekli problemlerle boğuşuyorlar. Çocuklar, dört kızı var, dördü de boşanmış, tamam mı? Öyle böyle değil falan. Etrafında başka kadınlar geliyor eve mesela. Onların da öyle hepsi. Yani birlikte yaşlanan bir çift yok neredeyse topluluğun içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla ben onu biraz o yönden hani
Ama sen kirayı ona veriyorsun.
kirayı ona veriyorum ama sonuçta
O da rahat geçiniyor. Yani şunu demek istiyorum. Hırs ile, riba ile, hile dolabı ile, yani hatta şey gibi gözüküyor bu biraz, yani bu biraz ama o zamanki Alman dezenformasyonunun etkisinden kalmış, oradan bize bulaşmış bir bilgi üzerinden yorum yapıyor mesela.
Hmm.
Belki o zaman öyleydi. Çünkü eziliyordular, büzülüyordular filan filan, hani herkes yani Orta Çağ boyunca adamlar opres edilmiş, ufak tefek işler yapıyordular filan. Bilmiyorum da yani mesela evet, Bedevilerin durumu da yani belki kanaat noktayından yaşam kalitesi bilmem mutluluk filan hani kıvıralım ama nihayetinde durum böyle değil. Yani hırs açısından durum böyle değil. Yahudiler şu an işte Coca-Cola'nın şuyun buyun Apple'ın bilmem neyin sahibi, Bedeviler değil. Yani bilmiyorum ben, yani sadece not edip geçelim, sıkıntı yok yani.
Evet. Abi güzel temas ettiniz. Yani food for thought diyoruz ya.
Bunu çıkarabiliriz, <laughs> problem değil yani.
<laughs>
Sadece hani şey yani belki ya biz üstadın ne demek istediğini anlamıyoruz.
Hı.
Sadece üstünkörü okuyup geçeceğiz şimdi. Çünkü hani aslında bu challenge, buna bir şey yapmamız lazım. Ya burada ya bizim başarı kriterimiz yanlış ya da hırs diye tanımladığı şeyi bilmiyoruz. Yani her iki durumda eve giden insan, yani ben eve gidince düşünürüm, siz de düşünürsünüz, belki şey yaparız da örneğin uymamasının temel nedeni o. Yani başarı, başarısızlık bilmem ne şeylerin uymamasının temel nedeni mesela helal rızık olabilir dedi. Ama öyle bir kayıt koymadı. Yani israf dedi. İsraf hırsa sebep olur dedi. Hırsın da 3 tane zararı vardır dedi.
Hı hı.
İlki de ikincisi de en azından örnekler açısından şey değil. Mesela ilkinde kanaatkar adam daha başarılı olmaz. Hırslı adam daha başarılı olur. Yani işte efendime söyleyeyim ikincisinde yani balık örneğinde tutuyor mesela, belki universal olduğu içindir yani.
Hı hı.
Çita daha zayıftır.
Evet.
Tilki çok akıllıdır ama zayıftır. Ama balık aptaldır. 6 saniyelik belki hafızası vardır ama şişmandır. Orada tutuyor. Ağaçlar da öyle mesela. Çok ilginçtir.
Hı hı.
Zayıf bir ağaç yoktur mesela. Durduğu yere Allah rızkını getirir mesela. Ama bizim için örnek bu mudur yoksa burada söylenen bir şey mi kaçırıyoruz, ben onu anlamıyorum. Çünkü oturmuyor. Bu örnek oturmuyor.
Sen Yahudilere takıldın galiba biraz hocam.
İlki de oturmadı. İlki de oturmadı da ilkin üzerinde çok durmak istemedim.
Hı.
Yani ben gerçekten kanaatkar insanın başarılı olacağını düşünmüyorum. Yani başarıyı nasıl tanımlıyoruz önemli de, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani hırslı adam, biz bu dünyada böyle biraz, yani biraz hırslı adam. Yani 10 sene sonra aramızda eğer bu dünya ölçülüğünden şey yapıyorsak aramızda başarılı olanlar biraz daha nispeten diğerlerine göre daha hırslı olanlar olacak. Daha kazanma azmi, istidadı, çabası bilmem nesi taşıyanlar olacak yani. Kanaatkar olanlar değil. Çünkü benefit var. Kanaatkar olan vatandaş da alır.
Ya ben de tabii buna da yani prensipte disagree oluyorum, katılmıyorum da.
Enseye yapabilir.
Bunu mesela daha önce de konuşmuştuk. Bu social teoriye göre. Şimdi mesela bu arkadaşımızın içimizde en zengin olması lazım. Abi adamda görüntü var. 5 dil biliyor. Doktora var. Bilmem ne var. Halen otobüse binecek parası yok. Öteki adam kamyon kasasını almış.
<laughs> Nasıl Örnek çok acayip. Allah arkadaş sen onu nereden buldun abi?
Öteki adam. Üçüncü netice. Hırs ihlası kırar, amel-i uhreviyeyi zedeler. Çünkü bir ehli takvanın hırsı varsa teveccühü nası ister. Tabii. Şimdi adam mesela video yapıyorsun, ders yapıyorsun. Adam diyor ki ya <laughs> biz de diyor İmam Hatip okuduk ya diyor bunu biz de daha iyisini yaparız. İhlas falan kalmıyor o zaman. Teveccühü nası müraat eden ihlas-ı taamı bulamaz. Bu netice çok ehemmiyetli, çok cai dikkattir.
Demek ki bu hırs meselesi uhrevi meselelerde de oluyor. Elhasıl israf kanaatsizliği intac eder, kanaatsizlik ise çalışmanın şevkini kırar, tembelliğe atar, hayatından şekva kapısını, şikayet kapısını açar, mütemadiyen sürekli şikayet ettirir, şekva ettirir. Haşiye. Evet, hangi müsrifle görüşsen şekvalar işiteceksin. Ne kadar zengin olsa da yine dili şekva edecek, şikayet edecek. En fakir fakat kanaatkar bir adamla görüşsen şükür işiteceksin. Hem ihlası kırar, riya kapısını açar, hem izzetini kırar, dilencilik yolunu gösterir. İktisat ise kanaati intac eder. İktisat ise kanaati netice verir. Azze men gana, zelle men tama. Yani kanaat eden aziz olur, tamah eden zillete düşer. Hadisinin sırrıyla kanaat izzeti intac eder, netice verir. Hem saye ve çalışmaya teşci eder, cesaretlendirir. Şevkini ziyadeleştirir, artırır, çalıştırır. Çünkü mesela bir gün çalıştı, akşamda aldığı cüzi bir ücrete kanaat sırrıyla ikinci gün yine çalışır. Müsrif ise kanaat etmediği için ikinci gün daha çalışmaz, çalışsa da şevksiz çalışır. Hocam bu senin şeye direkt zıt oldu. Yani sen üzerinde bayağı düşünmen lazım bu benefit, hırsla business kuranlar meselesini. Neyse yani buraya bir daha dönmemiz lazım bilahare.
He, yani karışık.
Hem iktisattan gelen kanaat şükür kapısını açar, şekva kapısını kapatır. Hayatında daima şakir olur. Şükreden demek şakir. Hem kanaat vasıtasıyla insanlardan istigna etmek cihetinde, üstadımızın prensibiydi bu zaten. Teveccühlerini aramaz. İhlas kapısı açılır, riya kapısı kapanır. İktisatsızlık ve israfın dehşetli zararlarını geniş bir dairede müşahede ettim şöyle ki. Ben 9 sene evvel mübarek bir şehre geldim. Kış münasebetiyle o şehrin menbai servetini göremedim. Tabi ağaçlar, bahçeler, bostanlar kışın kar altında hiçbir şey görünmüyor. Üstad da diyor Allah Allah diyor, ahali neyle geçinir acaba? Allah rahmet etsin, oranın müftüsü birkaç defa bana geldi. Ahalimiz fakirdir dedi. Bu söz benim rikkatime dokundu. 5-6 sene sonra daha 5-6 sene sonraya kadar daima o şehrin ahalisine acıyordum. 8 sene sonra yazın yine o şehre geldim. Bağlarına baktım, merhum müftünün sözü hatırıma geldi. Fesubhanallah dedim. Yani bahar mevsiminde gidince görüyorsun tarla, bağ, bahçe neyin olduğu daha belli. Kış vakti bütün her şey toprak olmuş, bütün her şey kurumuş, göremiyorsun.
Bu bağların mahsulatı şehrin hacetinin pek fevkindedir. Bu şehrin ahalisi pek çok zengin olmak lazım gelir. Hayret ettim. Beni aldatmayan ve hakikatlerin derkinde bir rehberim olan bir hatırayı hakikatle anladım. İktisatsızlık ve israf yüzünden bereket kalkmış ki o kadar menabi servetle beraber, yani zenginlik kaynağı, servet menbalarıyla beraber o merhum müftü ahalimiz fakirdir diyordu. Evet, zekat vermek ve iktisat etmek malda bir tecrübe sebebi bereket olduğu gibi israf etmekle zekat vermemek sebebi ref-i bereket, yani bereketin ref edilmesi olduğuna hadsiz vakat vardır. Değil mi? En çok bursu, en çok hizmeti, zekatı, sadakayı veren, en rahat yaşayan, en bereketli yaşayan insan oluyor. Etrafınızda bakıyorsunuz. Eli en sıkı olan da hep böyle belalara, musibetlere düçar. En çok şekva eden, en çok geçim darlığı yaşayan insan oluyor. İslam hükemasının filozofu demek Eflatun'u. Eflatun da bizim Plato. Platon'un Türkçesi Eflatun hocam. İslam hükemasının felsefesinin Plato'su, yani Eflatun'u ve hekimlerin, doktorların şeyhi ve filozofların üstadı, dahi meşhur, yani ünlü dahi, meşhur dahi Ebu Ali İbni Sina. Bizim Ankara'da hastanesi de var. İbni Sina hastanesi var. Yalnız tıp noktasında kulu veşrabu ve la tusrifu, yani yiyin, için, israf etmeyin ayetini şöyle tefsir etmiş. Demiş, şiirsel demiş. Önce Arapçasını okuyalım. Cema'tu tıbba fi beyteyni cem'an. Tıbbı iki beytte cem ettim diyor. Cema'tu tıbba fi beyteyni cem'an. Nedir onlar? Fe hüsnül kavli fi kısaril kelam. Kavlin güzel olanı kısa olanıdır. Yani çok konuşan adam, birincisi fokus olamıyorsunuz. Bizde bir arkadaş var. Adam bir konuşmaya başlıyor. Ya buraya nereden geldik? Yani what's the connection gibi oluyor. Çok konuşan adamı takip etmek de zor. Lafından istifade etmek de zor. İbn Sina bir tıpçı olduğu halde bunu reçete olarak, remedy olarak yazmış. Ne demiş? Ve hüsnül kavli, yani kavillerin güzel olanı, fi kısaril kelam, yani kısa olanı.
Fe kallil in ekelte ve ba'de ekli. Tecenneb ve şifahu fil inhidam ve leyse alen nufusi eşeddu halen min idhali taami ala taam. Bir kısmını anladınız zaten. Şimdi birincisi sözün makbul olanı kısa olanıdır. İkincisi yediğin zaman taamın da makbul olanı az olanıdır. Adam bir oturuyor böyle 8 çeşit yemeği tıka basa yiyor, sonra mide fesadı geçiriyor. Demek ki yediğin zaman da taamın makbul olanı az olanı. Yedikten sonra da 4-5 saat beklemen, şifa hazımdadır. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye, nefse ve mideye ağır ve yorucu hal taam taam üstüne yemektir şeklinde. Tabi birebir şey olmadı da, tercüme olmadı da anladınız. Yani konuştun mu az konuşacaksın, yediğin zaman az ölçülü yiyeceksin ve arayı açacaksın. Yani tok aç olmadan yemeyeceksin. İbn Sina kaç asır önce bunu böyle <clears throat> 3 beyitte yazmış. Son bir haşiye var. Yani vücudu en muzır 4-5 saat fasıla vermeden yemek yemek veya telezzüz için mütenevvi, yani sırf lezzet almak için çeşit çeşit yemekleri birbiri üstüne yemek mideyi doldurmaktır. Hatta Romalılar biliyorsunuz bu telezzüz etmek için yiyorlar, mide doluyor, yiyemez hale geliyorlar, istifra diyorlar. Sonra bir daha yiyorlar. Bu Romalıların, buna bakalım yani istersen hocam referans olarak kaynakta gösterebiliriz.
Bunu biliyoruz, bunu biliyoruz.
Bunu biliyorsunuz değil mi?
Tabii.
Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ya Rab, senin bize öğrettiğin ilimden gayrı ilmimiz yoktur. Üstadımız hep zaten bu ayeti kerimeyle bitiriyor. Kısa bir kapanış notu var, onu da okuyup bitirelim. Caya hayret ve medari ibret bir tevafuk, İktisat Risalesini üçü acemi olarak 5-6 ayrı ayrı müstensih, yani editor, yazıcı, ayrı ayrı yerde ayrı ayrı nüshada yazıp birbirinden uzak, hatları birbirinden ayrı, hiç elifleri düşünmeyerek yazdıkları, her bir nüshanın elifleri duasız 51, dua ile beraber 53'e tevafuk etmekle beraber İktisat Risalesi'nin tarihi telifi, yani yayın tarihi Ve istinsahı olan Rumice 51 ve Arabi 53 tarihinde tevafuku ise şüphesiz tesadüf olamaz. İktisattaki bereketin keramet derecesine çıktığına bir işarettir. Ve bu seneye sene-i iktisat tesmiyesi layıktır. Yani bu ismin verilmesi layıktır. Zaten Barla Lahikası'nda da diyor, mesleğimizde tevafuk, inayet-i ilahinin muvaffakiyetin emaresidir. Evet, zaman 2 sene sonra bu kerameti iktisadiyeyi 2. Harb-i Umumiye'de her taraftaki açlık ve tahribat ve israfla ve nevi beşer ve herkes iktisada mecbur olmasıyla ispat etti. Şimdi burada duralım. Haftaya şeyi okuyalım. Hücumat-ı Sitte'den Hırsı okuyalım. 29. mektup.